Değerli izleyenler, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile Taşkent Devlet Hukuk Üniversitesi işbirliğinde Özbekistan'da Türkiye-Özbekistan Hukuk Araştırma Merkezi kuruldu.
Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile Taşkent Devlet Hukuk Üniversitesi bir araya geldi. Özbekistan'da Türkiye-Özbekistan Hukuk Araştırma Merkezi'ni faaliyete geçirdi. Taşkent Devlet Hukuk Üniversitesi bünyesinde kurulan merkezin açılışına Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Aydınlı, Taşkent Devlet Hukuk Üniversitesi Rektör Vekili Profesör İslam Rustambekov, Taşkent Büyükelçiliği İletişim Müşaviri Hamdi Turşucu ile çok sayıda bilim insanı katıldı. Açılışta konuşan Rektör Rustambekov, merkezin taraflar arasındaki akademik bağları ve işbirliğini geliştirmeye yönelik ortak çabanın güçlü bir kanıtı olduğunu kaydetti. Merkez, iki ülke arasında daha fazla işbirliğinin önünü açarak yapay zeka ile ilgili önemli konuların tartışılması için de bir platform olacak. Merkez, Özbekistan'daki hukuk reformlarını desteklemek, akademik değişim programlarını koordine etmek ve iki ülkenin hukuk sistemlerindeki benzerlik ve farklılıkları irdelemek gibi konularda önemli çalışmalar yürütecek.